Her gün lore tartışmak için maaş alıyorlar, düşünsenize. Hani var ya bir karikatürü düşünemedi diyor. Bana ondan olur herhalde yani.
I've seen things that would scare you shellless.
Ben üzerine ödeyebileceğim makul bir meblağ bile verebilirim ya Chris Metzsen'le her gün lore tartışmak için. Ben Chris Metzsen'le lore tartışsam rengim değişir. Çiçek açarım. Böyle baharları pembeleşirim. Yazları yeşillenirim. Güz oldu mu yaprak falan dökerim yani böyle can gelir.
Leave. I was done talking.
Ben Chris Metzsen'le lore tartışsam şair olurum. Mısralarım Azeroth'un
If you find anything exotic,
Ben Chris Metzsen'le falan diye. Hakikaten can gelir ya böyle bir. Ya düşünsene. İnanılmaz olur ya.